Evet, rakibi tebrik ederim. Güzel bir mücadele oldu. Başa baş gitti denilebilir. Özellikle bu sahada oyuna adapte olmakta çok fazla güçlük çekiyoruz. Özellikle ben hani topu kontrol etmek olsun, pasların şiddetini doğru ayarlayabilmek olsun. Bu konuda ne kadar çaba göstersek de bir türlü şeytanın bacağını kıramadığımızı söyleyebilirim. Rakip takıma ilerleyen maçlarda başarılar diliyorum. Hepsinin elinden ayağına sağlık. Biz de ufak ufak başlıyoruz zaten. Geniş bir kadroya sahibiz. Gününde olan, o gün gelmek isteyen arkadaşlarımızdan yapmış olduğumuz kadro ile sahada yerimizi alıyoruz. Bazen taktik, bazen dizilişte yanlışlıklar olabiliyor. Ufak ufak bunları da düzeltmeyi planlıyoruz. Sizin ve hakemin de emeğine sağlık. Teşekkürler.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Sercan ama bir soru sorayım.
Buyur.
Hiç olmadı. Daha önceki maçlara nazaran bugün kaleye çok şut denedin ama hiçbir zaman istediğin gibi bir vuruş sağlayamadın.
Doğru.
Bunu sahaya mı bağlıyorsun?
Bunu sahaya bağlıyorum. Evet, ben hatta normalde zaten kaleye vurma alışkanlığı olan bir oyuncu değilim.
Evet.
Önceden sadece gol oynayan bir oyuncuydum ama gol atmaktan ben keyif almıyorum. Asist yapmayı, hatta asistin asistini yapmayı daha çok seviyorum. Ama bugün skor anlamında geriye düşünce skoru sağlamak açısından kaleye vurdum. Dediğim gibi bunda da çok başarılı olduğum söylenemez.
Peki. Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrik ederim. Başarılar dilerim.
Eyvallah.